Bak şahsen ben beş defa biber gazı yemiş bir insanım. Üçüsü akademide. Birisi kendim. Onun hikayesini de anlatırım size isterseniz. Birisi kendi kendime yaptığım geri zekalılığım. Birisi aynen bu olay. Bir tane benim polis kız arkadaş polis. O böyle bir olayda yaptı. Beni de benim yüzüme benim yüzüme de sıktı. Anlatayım hikayeyi. Bak. <laughs> Bir dakika. <clears throat> Tam ekran verip anlatayım size. O yüzden şu olayı yapmayacaksın. Arkadaşlar, yıllar önce Rockford'da ben polislik yaptığım zamanlarda bir tane herif vardı. Ee, bir yerde bir kavga etmişti birisiyle herhalde, bilmiyorum neydi, bir kavga olayı vardı. Herif yani bayağı dövmüştü bir tanesini. Onu e, şey yaptık. Kovaladık, yakaladık. E kavga etmeye başladı bizle. E ne oldu? üç beş tane polis bunun üzerindeyiz. Kavga ediyoruz, bunu tut- tutuklamaya çalışıyoruz. Lan herif manyak güçlü yani. Bizim bir bak üç beş tane polisiz. Bunun üzerindeyiz. Bir tane adamın üzerinde üç beş polisiz. Herifi tutuklamaya çalışıyoruz. Bizim çok akıllı bir bayan polis kardeşimiz. Halen de arkadaşımdır bugüne bugün. <laughs> Çok sevdiğim bir insandır. Ya geliyor bak üç beş tane polis, bir tane adam var. Geliyor biber gazını çıkartıyor. Bakayım burada var mı benim biber gazı hala? Vardır herhalde. Bak bak benimki halen burada ya. Şu düğmeye bassam ne oluyor arkadaşlar? Bas, yok ya basmayayım değil mi? Neyse. Geliyor. Ya herkesin içerisinde bir bu adamın yüzüne biber gazı sıkmaya başladı. Bak beş kişi üzerindeyiz. Çşt, başladı sıkmaya. Ne söyledi biber gazı? Zaten söyleseydi biber gazı yapacağım. Biz herhalde yapma yapma derdik. Ya bir biber gazı sıkmaya baş, başladı. Bu herifin yüzüne hepimiz ayağa kalkmak zorunda kaldık. Yani kesinlikle bu adamı yani adamı etkisiz hale kesinlikle getiremedik. Biz etkisiz hale geldik. Öyle bir dandik bir durumdu. Neyse bir şekilde adamı tutukladık. O beş tane polis hepimiz e, karakola geri, yani emniyet müdürlüğüne geri gitmek zorunda kaldık. O gün çalışamadık. E, hepimize sıktı. Anladın mı? Benim kendi bir hikayem var. Bunu ben izleyicilerime anlattım. Eğer yeni geldiyseniz, bilmiyorsanız arkadaşlar siz, siz de dinleyin. <laughs> Ben, ben bir gün bir araba araç durdurdum. Çok tehlikeli bir yerde çalışıyorum işte bizim Rockford'da falan. Bir tane araç gördüm, şüpheli geldi bana. Aracın arkasında aracı durdurdum. Aracı durdururken zaten ben nerede olduğumu, ne yaptığımı falan söylemiştim. Aracın iki kapısı açıldı. Şoför kapısı ve ön yolcu kapısı açıldı. Ön yolcu kapısından bir tane kadın, şoför de bir erkek. Bunlar başladı kaçmaya. Erkek de Meksikalıydı. Bunlar olay yerinden kaçmaya başladı. Olay yerinden kaçarken bunlar tabii ben hemen Bildiğin böyle agresif polisim ya. Merkez benden kaçıyorlar, güneye doğru kaçıyoruz. E, teke ekipleri bana gönder falan. Bunu kovaladım, kovaladım. Bir tane küçük evlerin arkasında bir yerde bunu yakaladım. Yere düştük, yerde kavga ediyoruz. Herif kesinlikle kaçmaya çalışıyor. Lan kovaladık, yakaladık, yerde kavga ediyoruz. Kavga ederken işte ben buna vuruyorum, o bana vurmaya çalışıyor. Birbirimize yani şey yapıyoruz ama ben bundan biraz daha büyüğüm o zamanlar. Hiç unutmam, ben yerdeyim böyle sol kısma uzanmışım, o da benim önümde. Beli benim göğsümde, böyle elimle kafasını tutmuşum herifin. Aynen o polisin videosunda gösterdik ya. Eliyle şu şekilde kafasını tutmuşum ve kafası tam burada. Vuruyorum işte, o da eliyle böyle bana vurmaya çalışıyor. Benim de kafa arkada ya. Ben yaparken aklıma geldi. Ha lan dedim, bende biber gazı var dedim. Biber gazını kullanayım dedim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bunu yaptım. Biber gazını çıkarttım. Teke tek kavga ediyoruz bu herifle. Bir tane evin arkasında. Biber gazını çıkarttım. Ve biber gazı böyle sprey değildi, böyle mist şeydi, stream'di. Hani böyle düğmeye basıyorsun direkt çıkıyor ya. Şöyle yaptım, çıkarttım biber gazını. Herifin yüzüne bak, benim yüzüm burada, onun yüzü burada. Herifin yüzüne tam sıkıyorum. O anda kafasını böyle şey yaptı. Alnına değdi herifin. Herifin alnına değdi biber gazı. Herifin alnına değdiği zaman ne Türkçesi ricochet, ne demek ricochet? Çarpıp oluyor ya, yön değiştiriyor. Türkçesi ne onun abicim bilmiyorum. Sekti. Ha, sekme. Ya herifin alnından bir sekti arkadaşlar. Herifin alnından sekip benim gözlerimin içine. Bak tek tek kavga ediyorum herifle. Benle suçlu teke tek kavga ediyoruz. Hiç kimse yok. Yalnızım. Herifi yakalamışım. Herif bana yumruk atıyor falan. Dedim ulan ben bunu biber gazı yapacağım falan. O zaman iki yıl üç yıllık polisim yani, biraz rookies falan, çaylak. Vurdum. Herifin alnından e, benim gözlerime. Ya benim gözlerime girdi. O kadar biber gazı olan var mı aranızda arkadaşlar? Sıçrama, evet. Sıçrama oldu, evet. Hiç biber gazı yiyen var mı aranızda bilmiyorum. Ben Toktir'le konuşuyordum. Toktir bana evet o herhalde olduğunu söylemişti. Sebebini sormadık. Berbat bir şey. Biber gazı gerçekten o kadar berbat ki. Neyse benim gözlerimin içerisine girdi. Ben zaten gözler yanıyor, gözler kör oldu falan. Neyse ben e, biber gazı şişeni, şişesini attım zaten uzağa. Elimle elimle bunun yüzüne yüzüne sıçrattırdım. Yani ikimiz de bir nevi yani devre dışı olduk. Eğitimin güzel şeyine biriniz bana, birçoğunuz bana sordunuz. Dediniz ki abi biber gazı niye sıkıyorlar size akademide? Size polis akademilerinde niye biber gazı sıkıyor? Ben size biber gazı fotoğraflarımı falan gösterdim değil mi? Ne? Abi niye sıkıyorlar, niye böyle işkence ediyorlar falan demiştiniz bize.
Akademide polislere biber gazı sıkmaları, elektroşok yapmalarının sebebi sen o hissi bileceksin. Bileceksin ki o his altında kavga etmeyi öğreneceksin. O yüzden polis akademilerinde bize biber gazı sıkıyorlar. Sıktıktan sonra işte git bu adamla kavga et. İşte şunu yere atacaksın, tutuklayacaksın. Senin silah veriyorlar, boncuklu silah diyelim, lazer silahı. Onunla hedef vurmalısın. Bazı şeyleri yapmak zorundasın ki biber gazı sana caddelerde yanlışlıkla kendine biber gazı sıkarsan benim yaptığım gibi ya da birisi sana bunu yaparsa dayanıklılık da değil de bir nevi o hissi bilmen için. O hissi bilmek çok önemli. Anladın mı? Vinny Mani Amerikalı Aynasız abone oldu. Teşekkürler. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar, ben polislikle ilgili birkaç hikaye anlatıyorum. Eğer seviyorsanız bu kanalı lütfen takip edin. Yani takip etmek bedava. Buraya takip edip izlemeniz bana yetiyor yani. Teşekkürler. Neyse e, ondan dolayı bak o kavgada o çocuğa ben biber gazını sıktım ya, onun alnından sekti benim gözlerime. O kadar acı içerisinde olmama rağmen o hissi çok iyi bildiğim için, çünkü geçmişte böyle bir eğitim yaptığım için kavga edebilmiştim tekrar. Ve onu işte öteki ekipler bir nevi kavga edebilmiştim derken biber gazını yedikten sonra ben bir nevi buna tutuldum yani. Ben bunu hiç bırakmıyordum. Öteki ekipler olay yerine geldi. Ee, uzun lafın kısası bu arkadaşı hastaneye kaldırdık. Kaldırmış, kaldırmak zorunda kalmıştık diyelim. Öyle bir olay oldu. Ondan sonra arkadaş hastaneye gitti. Ben de hastaneye gittim onunla beraber. Ee, olay bu şekilde. Kız kaçtı. Ciddi söylüyorum, kızın kim olduğunu bilmiyoruz. Ondan sonra öğrendik bu arkadaşın iki üç tane aranması vardı. Arabada biraz uyuşturucu vardı ve kız bir hayat kadınıydı. Ondan dolayı yakalanmak istemiyormuş. Ondan dolayı bizden kaçmış bir şekilde. <laughs> İşte biber gazı berbat arkadaşlar. Ondan dolayı şuradan e, şey yapıyordum ya, neydi ismi? E, şu arkadaş, şu polis arkadaş var ya bak. Bak nasıl biber gazı sıkıyor. Bak bak. Polis arkadaşlar izliyorsanız böyle böyle durumlarda biber gazı kullanmayın abicim. Berbat. Berbat. Bak bak. Yüzü müzü yanıyor. Buradaki olay ne?